Dostlar, herkese selamlar. Bugünkü videomuzda Ali kardeşimiz için toplamış olduğumuz setup'ı sizlere gösteriyor olacağım. Ali'nin bir adet Xbox oyun kolu vardı. Ona TMR joystick motor yükseltme işlemi yaparak sol tarafında aslında çok da bir drift yok gibiydi ama çok hafif bir sol tarafta bir kayma problemi vardı. Hazır PlayStation 5 DualSense oyun koluna custom controller yaparken Xbox kolunun da sol joystick'ini TMR joystick motor uygulaması işlemi gerçekleştirdik. Bu sayede daha dayanıklı, uzun ömürlü, daha az ölü alanla beraber daha yüksek hertzlerde bildirim oranıyla oynayabilecek. TMR joystick motorda Ali için giriş sınıfı bir TMR joystick modeli, bir markanın modelini tavsiye ettik. Giriş sınıfı, başlangıç seviyesi, kırmızı dump klikli olan Gameful'un yan 2 kırmızı dump klikli olan modelini tercih ettik. Giriş sınıfıdır ancak Hall Effect'ten daha iyidir. Daha yüksek çözünürlükte tarama yapar. Dayanıklılık, drift'e karşı dayanıklılık ömrü olarak Hall Effect'le aynıdır. Zaten drift'e karşı bir yıl garantimiz olacak şekilde bu işlemi uyguladık. Sizler de Xbox oyun kolları kullanıyor ve bu oyun kollarıyla oyun oynuyorsanız TMR joystick motor uygulaması, mouse click, back button gibi yükseltme işlemleriyle ilgilendiğimizi bilmenizi isterim. Bugün Ali'nin oyun kolu için yapmış olduğumuz işlemi sizlerin oyun kolları için de yapmakta mutluluk duyarız. Bütün parçaları tezgaha döktükten sonra yavaş yavaş toparlama işlemine geçeceğiz denetleyicimizi. Daha sonra kalibrasyon ayarlarını da sizlere videonun sonuna ekliyor olacağım. Ve diğer bir yandan da Ali'nin Xbox oyun kolundan ziyade DualSense'de bir custom controller uygulaması yaptık. Sizlere bunun hakkında da bilgi vermek istiyorum. FPS tabanlı rekabetçi oyunlar oynayan kullanıcıların artık TMR joystick modüllerine geçmesi gerekiyor. Bu noktada rekabete ortak olabilmek adına oyun kollarında da daha çok hareket kabiliyeti kazanmaları gerekiyor. Bugün Call of Duty gibi oyunlar oynarken görüyoruz ki bizler ne kadar hareket kabiliyetimiz yüksekse oyunlarda o kadar başarı elde edebiliyoruz. Bu yüzden bu konuyla ilgili bir şeyler yapmak gerekiyor. Bizler bu noktada sunmuş olduğumuz 600'e yakın farklı varyantta toplayabildiğimiz custom controller modellerimizle, modüllerimizle sizlere hizmet vermekteyiz. Hem ben de sizler gibi bir oyuncu olarak bugün Call of Duty, Black Ops, Multi, Ranked, onun yanı sıra Hardcore Bomba, yine Hardcore Multi, onun yanı sıra Rainbow Six Siege. Vakit buldukça çok az yeni başladım. PUBG oyununa odaklanmaya başladık. BF güzel oyun ama benim tarzım bir oyun değil.
Güzel bir oyun ama onun için de güzel çalışmalarımız var. ARC diye bir oyunumuz var. Onunla alakalı da yine oynamalara başlıyoruz. Cronus Zen'de olsun, AimZen X'te olsun bu gibi cihazlarda da makro yazılım işlemleri yapıyoruz. Bunlarla ilgili destek almak isteyen kişilere hizmet verebiliriz. Finalde her oyun için ve her oyunu oynayan oyuncu profili için yapılması gereken bir takım işlemler var. Bunlardan bazılarını saymak gerekirse bundan bir önceki videomda Mehmet kardeşimize toplamış olduğumuz PlayStation 5'te oynaması için Aim Zen X cihazıyla beraber klavye mouse setup'ı. Bugün Ali için yapmış olduğumuz custom controller ve yükseltme işlemlerimiz. Bunlar bir oyuncunun ihtiyacı olan çok temel fonksiyonlar. Bu fonksiyonları da iyi bir şekilde kullandığınızda oynamış olduğunuz oyunlarda gerçekten çok büyük keyif alacaksınız. Bu noktada ben Özgün, BizimPS YouTube kanalından sizlere sesleniyorum. Elimden geldiği kadar isteklerinizin ve taleplerinizin, ihtiyaçlarınızın karşılanması noktasında burada yer alıyoruz. Bir yandan da Ali'nin oyun kolunu toplarken sohbet havasında videoyu sizlere kaydetmeye devam edeceğim. İzlemek isteyenler devam edebilirler. Yakın zamanda bir canlı yayın serisi başlatma düşüncem var. Kısmet olursa günde birkaç saat. Bu arada yeşil rengi gerçekten çok şık. Olursa tabii böyle güzel bir şey de yaparız. Orada da biraz soru cevap yaparız, sohbet ederiz. Gerçekten güzel olacağını düşünüyorum. Evet, lehim işlemlerimizi de bitirdik. Bakalım yayın olabilir belki. Böyle bir şey organize edebiliriz. Eskiden yapıyorduk, güzel oluyordu. Evet. Denetleyicimizin son kontrollerini yapıyoruz. Anakartımız tertemiz. Herhangi bir lehimlerde problemimiz yok. Alt kapı A kapatacağız. Lehimleri son kez kontrol ediyorum. Tamamdır. Bu noktada batarya iletkenlerinin yataklara iyi oturması gerekiyor. Dikkat etmemiz lazım. Evet. Tamamdır. Evet, Xbox kolları ile ilgili de custom düzenlemeler yapıyoruz. Hiç video paylaşmadığımı söyleyenler oluyor tabii, haklılar. Ama yapıyoruz. Vakitli bir zamanda bununla ilgili de video paylaşıyor olurum. Back button uygulaması olsun, mouse tetik uygulaması ve TMR joystick değişimleriyle beraber Xbox'ın 9. nesil oyun kollarında da yükseltme işlemi, güçlendirme işlemi, artık güncelleme işlemi de diyebiliriz ona ama yükseltme işlemi daha mantıklı olur. Next Gen yaptığımızı bilmenizi isterim. Evet, gerçekten yeşil renginde çok yakıştığını söylemek istiyorum. Ben çok beğendim. Evet, servis etiketlerimizi kolun arkasına atarak tarihini de işledik. Sistem kaynağını alacağız. Denetleyicimizi hazırladık. Ali'ye hayırlı uğurlu olsun. Eski çıkan modelimizde, modülümüzde burada joystick modülümüz karbon potanslı olan, bunu artık kullanmasına gerek kalmayacak. Evet, denetleyicimizde çok yüksek AVG hatası olduğunu görüyoruz. Bu şekilde oynamak güç olacaktır. Optimizasyon işlemlerini gerçekleştirdikten sonra sonuçları hep beraber görüntüleyelim. Evet, gerekli düzenlemeleri yaptıktan sonra test sonuçlarını sizlere gösteriyor olacağım. Xbox'ın 9. nesil oyun kolunda giriş sınıfı TMR joystick motor değişimi yaparak görmüş olduğunuz başarılı sonucu elde ettik. Tam merkez kalibrasyon ayarlarıyla beraber dairesellik kalibrasyonumuzda da 5.7 AVG hatası alarak çok iyi bir değer elde etmiş olduk. Evet, bu işlemden sonrasında çıkan eski stick modülü de Ali'ye göndereceğiz. Denetleyiciyi de güzelce poşetleyelim. Evet dostlar, süreç bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Benzer işlemleri yaptırmak isterseniz açıklama kısmındaki iletişim numaram mevcut. Direkt arayarak bilgi alabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Ali'nin custom kolu diğer videoda. Öbür videoyu izlemeyi ihmal etmeyin.